Herkese merhabalar. Bugün pazar kahvaltısına kaşarlı krepler yapıyoruz. Çocukların da çok sevdiği, beğenerek yediği bir lezzet. Öncelikle kasemize 2 yumurta, 2 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar çırpıyoruz bunları. Daha sonra 1 su bardağı un koyuyoruz. O etapta tuz koymayı unutmuştum. Sonrasında tuzunu da ekledim. Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı tuzumuzu koyuyoruz. Tavamızı ısıttıktan sonra çok kalın olmayacak şekilde bir kepçe kadar koyuyoruz. Kreplerimizin önce bir yüzünü güzelce pişiriyoruz. Sonrasında krebimizi ters çevirdikten sonra kaşarlarımızı ekliyoruz. Bir kase rendelenmiş kaşar. Kaşarımızı koyduktan sonra katlıyoruz krebimizi ve katladıktan sonra iki yüzünü çevirerek tekrardan pişiriyoruz. Krebi bu şekilde içine sucuk da ekleyerek yapabilirsiniz. Kaşarlı sucuklu olacak şekilde. Ben sadece kaşarlı tercih ettim bugün. Herkese afiyet olsun.